Bebeklerimizin sağlıklı olmasını ve büyümesini her anne baba ister değil mi? Peki bebeklerimizin giysilerini temizlerken kullandığımız kimyasal deterjanlar? Arkadaşlar, sağlığımız için artık her alanda bentonit kullanalım ve evimizden tamamen kimyasalları çıkaralım. Bebeklerin hassas cilt yapıları ve sağlıkları büyüme evresindeyken özellikle çok önemli. Bentonit'in bebekler için sıvı çamaşır deterjanı tam da bunu düşünüyor. Peki ne faydaları var ve neden bu kadar önemli? Bentonit bebeklerin hassas cilt yapısına zarar vermeden derinlemesine temizlik sağlar. Yumuşak formülü sayesinde bebek giysilerini nazikçe temizler. Bentonit sentetik kimyasallar içermez ve doğal bir mineraldir. Bu bebeklerin cildine zarar verebilecek kimyasalların bulunmadığı güvenli bir temizlik sağlar. Bentonit alerjik reaksiyon riskini en aza indirir. Doğal yapısı sayesinde bebeklerde alerji veya tahrişe yol açmaz. Bentonit bebeklerin hassas ciltlerine karşı naziktir ve tahriş etmez. Bebek giysilerinde güvenle kullanılabilir. Bentonit doğal ve biyolojik olarak parçalanabilir bir mineral olduğu için çevre dostudur. Bebek giysilerini temizlerken çevreye zarar vermez. Sağlıklı bir yaşam ve gelecekleri için kimyasalları evinizden çıkarın. Bebekleriniz için de Bentonit'in sıvı çamaşır deterjanlarını kullanın. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.